Atlas. Kardeşe ver. Binmek istiyormuş. İn aşağı. Oklava. Ne? Oklamak yoktu. Hatırlıyorsan.
Bu kadar hızlı.
Evet, ta yarışımız düştü. Ta ikinci düşüşünü yaşadı.
Öne doğru at vitesi. Bas. Tamam.
Vitesi de mi varmış onun? Ben de istiyorum bu arabadan.
Küçük kız yarışı sabote ediyor. Sen niye patenini getirmedin ya?
Paten mi süreceksin? Aa, arkasında destekleri var.
Neyleri?
İki tane tekeri var destekleri.
Düz durabilsin diye.
Aa, kaza yapıyor. Ama çocuk kız yetenekli ha.
Oğlum ben size biraz önce söylemedim. Gidin başka yere yarışın.
Ya burada sürmeyin, küçük çocuklar var.